Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, çıkarttık ekmeğimizi. Şöyle bakın, yumuşacık. Çok merak ediyorum. Bakalım içi nasıl olacak? Nasıl çıkacak? Bakalım şimdi keseceğiz. Sıcacık sıcacık. Çok kolay e, bir tarifle yaptım. İnternetten gördüm tarifi. Yalnız benim kalıbım normal borcamda pişirdiğim için ortadan şöyle bir keselim. İçini merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Yalnız aslında çok şey sıcak. Biraz beklememiz gerekirdi ama sabredemedik. O yüzden görelim. Bunun şimdi